Evet sevgili Diren Sanat takipçileri, Sadri Alışık Sinema Oyuncu Ödülleri'nde Suna Keskin'le birlikteyiz. Tiyatromuzun çok önemli, çok kıymetli, unutulmaz isimlerinden birisi.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sizi burada görmek çok güzel. Ee, evet, e,
Seni de burada görmekten ben de çok mutlu oldum gerçekten. Zaten burada olmak, Sadri Alışık Ödülleri'nde birlikte olmak çok güzel. Yıllardır bildiğin gibi çok büyük bir başarıyla sürdürüyorlar. Ee, bu çok önemli ve çok değerli. Uzun soluklu olabilmesi bir e, ödül töreninin. Ve hem sinema dalında hem tiyatro dalında e, gerçekten e, çok e, yeri olan, ülkemizde yeri olan bir e, ödül töreni.
evet,
Ben de bu akşam her zaman geliyorum aslında.
evet.
Fakat bu akşam benim için bir özelliği var. Çok kıymetli arkadaşım e, Göksel Kortay bir onur ödülü alacak.
Onur ödülü alacak bu gece. Serpil Tamur alacak.
Ee, daha evet e, inşallah Serpil de alacak, Serpil için.
Evet, çok güzel.
E, hepsi için buradayım ama özellikle onlar için buradayım. Özellikle Göksel için buradayım. Şimdiden yürekten, canı gönülden kutluyorum. Ayrıca e, tabii ki ödül törenini hazırlayanları da e, yani o ekibi de kutluyorum.
Evet, e,
E, o nedenle e, buradayız hep beraber.
şimdi ben size bir soru sormak istiyorum.
Söyle. Tabii.
Sizi de yormak istemiyoruz ama çok da kıymetli düşünceleriniz. Şimdi bizim mottomuz da hayata sanatla direnin. Diren sanatın mottosu.
Evet, evet.
Siz de uzun süredir hayata tutunan, sanatla, tiyatroyla tutunan ve o şekilde diri kalan bir sanatçısınız.
Evet. Aynen öyle. Evet, evet. Çok teşekkür ederim.
Ee, bu konuda e, insanlara ne önerirsiniz?
Aynen öyleyim, evet.
Yani onun tutunma yöntemi nasıl olmalı?
Şimdi e, insan, <laughs> e, evet, e, şimdi kendi meslektaşlarıma tabii ki e, kendimden kaynaklanan bir şeyi e, önerebilirim.
Hayata bağlanma, tutunma ve sanatla birlikte gitme.
Daima ve ta, daima ben tiyatroyla var oldum. Benim her şeyim oldu tiyatro. E, yani şöyle diyebilirim, e, son derece üzüntülü, sıkıntılı olduğum zamanlarda bile sahnedeydim. E, yaşama nedenim diyebilirim. Beni mutlu ettiği için sahnedeyim. Mutlu oldukça daha da sarılıyorum mesleğime. E, o nedenle herkes sevdiği mesleğine, sevdiği işine sarılsın. Çünkü insanı hayatta ayakta tutabilen tek şey e, yaptığı işten zevk almak, keyif almak ve mutlu olmak mesleğiyle.
Zevk almak. Ee, siz pandemiden sonra da yine sahnelerden hiç inmediniz.
Evet, evet,
Ee, hep de sahneden olmaya devam edeceğim dediniz.
evet, evet.
Ee, bu süreçte sizin o sahne sürecinizde bu sezon sizin için nasıl geçti? Ee,
Pandemi dönemi çok zor geçti gerçekten.
evet.
E, fakat arada sırada oynayabildik. Oynayamadığımız zamanlar da oldu. Çok sıkıntılı bir dönem e, geçirdik e, bildiğin gibi. Ayrıca sen de biliyorsun eşimin de sağlık sorunları vardı o dönemlerde.
Evet.
E, gerçekten çok sıkıntılı bir e, şey geçirdik, bir dönem geçirdik. Hem ülkece hem ben kendi adıma söylüyorum bunu.
Evet.
Ama e, Yine de bugün <laughs> bir sürü darbeye rağmen gördüğünüz gibi ayaktayız.
Evet.
Sen de öylesin, ben de öyleyim.
Evet.
Ayakta kalmaya e, direniyoruz.
Devam edeceğiz.
Evet, devam edeceğiz diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Siz de hem ülkemize hem bize verilen çok kıymetli bir ödülsünüz.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Sizi görmek çok güzeldi gerçekten.
Sen de öyle. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim hayatım.
Çok sağ olun.
Sağ ol.
Evet.